Merhaba arkadaşlar. Script derslerimizin on üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu derste sizlere table anlatacağım. Yani table birden fazla değeri kaydedebilir der. Veya diğer tabiriyle liste. Öncelikle bunu bir değişken içerisine almalıyız. Değişkenimizin adı ne olsun? Bir liste ya da direkt liste koyalım. Ve bu süslü parantezler içerisinde olur. Parantez açtık, parantezi kapattık. Parantezi kapatmazsanız ne olur? Bir sonraki satır da sayar. Böyle hatalar çıkar. Şimdi bunun içine ne yazarsak ona bağlanabiliriz. Mesela ne yazdık diyelim? Sayılar dedik ya da kişiler dedik. Eşittir A dedik. Şimdi bu kişilere erişebiliriz. Nasıl erişiriz? İlk önce bir bunu yazdıralım. Print liste nokta. Gördüğünüz gibi kişiler buraya çıktı. Bu kişilere tıkladığımızda, böyle yaptığımızda ne olur? A harfini yazdırır. Ne diyelim buraya? Ahmet, Mehmet, Ahmet, Mehmet diye yazdıralım. Ali. E, View kısmından output'unuz açık değilse bunu açın ve home kısmından run deyin. Gördüğünüz gibi Ahmet, Mehmet, Ali diye buraya yazdırdı. Eğer ben direkt listeyi yazdırsaydım hepsini yazardı. Listenin içindeki hepsini yazardı. Bakın, liste. Bunu şu kutucuktan açabilirsiniz ve içindekileri de görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kişiler dedi. Ahmet, Mehmet, Ali diye listenin içeriğinde verdi. Şimdi table'ın içinde table açabilirsiniz. Yani table'ın içinde böyle table'lar açabilirsiniz. İçine ne yazalım mesela? Para diyelim. Hayır. Ne olsun bu? Ahmet olsun. Parası da bin beş yüz olsun. Arkadaşlar mesela bu table'ı yazdınız. Diğer table'a geçmek için, yani diğer ayarlamayı geçmek için virgül kullanıyorsunuz. Paradan sonra ne olsun? Yaş olsun. Yaşı da yirmi beş olsun. Bu sefer de diğer satıra geçmek için, yani diğer İndekse geçmek için virgül koyuyorsunuz. Burada da ne diyelim mesela? Ali diyelim. Parası parası bin olsun. Yaşı da on beş olsun. on beş değil de on dokuz olsun. Şimdi bununla bir karşılaştırma yapabiliriz. Mesela Ahmet'in parası bin beş yüz, Ali'nin parası bin. Ali'nin parası ile Ahmet'in parasını karşılaştırabiliriz mesela. If liste Ahmet para. Eğer Ahmet'in parası liste Ali para den. Şimdi eğer listedeki Ahmet'in parası büyükse listedeki Ali'nin parasından. Eğer Ali'nin parasından büyükse print Ahmet'in parası daha fazla. Else, yani değilse print Ali'nin parası daha fazla. Bakın, Ahmet'in parası daha fazla dedi. Neden? Çünkü Ahmet'in parası bin beş yüz, Ali'nin parası bin. Eğer ben bunu iki bin beş yüz yaparsam Ali'nin parası daha fazla diyecekti. Ve Ali'nin parası daha fazla dedi gördüğünüz gibi. Peki ben bu değerleri değiştirebilirim. Şimdi bir fark yapalım. İlk önce print Ahmet'in parası nokta nokta liste Ahmet para, print Ali'nin parası nokta nokta liste Ali para. Şimdi bu listedeki bir değeri değiştirebiliriz. Mesela ne yapalım? Liste Ahmet para eşittir kaç lira olsun? bin lira olsun. Liste Ali para. Ali'nin parası da on bin olsun.
Ve bunları tekrar yazdırırsak güncel bir şekilde bize değerler gelecektir. Hemen deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi Ahmet'in parası bin beş yüz lira. Ali'nin parası, Ahmet'in değiştikten sonra parası ise bin lira. Ali'nin değiştikten sonra parası ise on bin lira. Veya biz bunların yerine boolean de koyabilirdik. Yani bool bir false, bool iki true. Bu da olurdu. Print liste bool bir, print liste bool iki. Bakın gördüğünüz gibi bu da çalıştı. Bu da çalıştı. Arkadaşlar liste table yani bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.